Evet arkadaşlar, ziraatmakinem.com'dan vermiş olduğumuz sipariş geldi. Şimdi onu indireceğiz. Öztoprak'tan aldığımız makine 3 gün içerisinde kargoya verip 4. gün elimize ulaştı.
Yok, bir de ben bunu açsak daha iyi olmaz ya. Neredeyse bunu uzat ha.
Şu an malzemeyi indirdik. Traktör de asılı. Şimdi onu yere bırakıp benim traktöre takacağız. İlk önce nakliyeci arkadaşlar bir yolcu edelim. Benim traktör de burada. Erkunt 70'e artı.
Gel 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 gel.
Evet arkadaşlar, makineyi ziraatmakinem.com'dan aldık. Kredi kartına vade farkı olmadan, aynı zamanda ücretsiz nakliye. Hayırlı günler başkan. Allah yolunuzu açık etsin. Nakliyeci arkadaşları yolcu ettik. Şimdi sıra kepçeyi bırakıp benim traktöre takacağız.
Okan ben ulan getireyim ha. Ulan getir, ulan indir abi.
Oraya indirelim. Ben gelip oradan alayım. Evet arkadaşlar, şu an kepçeyi yere bıraktık. Benim traktöre takmak için hazır. Öncelikle aldığımız malzeme teknik özelliklerdeki belirtildiği gibi 6 mm kova, piston takılacak bölgeler 17 milim. Traktöre monta takılabilecek alanlar ise 10 milim.
O tuvalet gayet başkan.
Aynen belirtildiği gibi. Allah hayırlısıyla kullanmayı nasip etsin. Anahtarı bırakmamış mıyım?
Yok.
Anahtar üstünde olacak lan.
Yok.
Nasıl yok?
Vallahi yok.
Bende de yok. Yoksa yok, bende. Yan cebime aslı şey yapmış.
Evet, Abdülgafur Alıoğlu'na hayırlı olsun diyelim. Makinamızı taktık motora. Şu anda ilk denemelerini yapmak üzere hortumlarını takacağız inşallah, bakalım. Ustamız bu konularda çok becerikli maşallah. Gördüğünüz gibi hortumu falan <laughs> tutuşta çok güzel. Evet, birinci hortumu başarıyla taktık.
Ama onlar kırmışlar bende.
He. Bu seninki de geri iteleme ha? İteri çeksen. He.
Sizin göndereninki gibi de bunlar landini.
He. Şuraya ya.
Bunlar da öyle yapsaydılar daha iyi olurdu.
He.
Yapmamış.
Tamam mı şimdi böyle?
Tamam, şimdi denemesini yapalım.
Evet, hortumlar başarıyla takıldı. Şimdi denemesini yapmak üzere ustamız motora biniyor. Öztopraklar gerçekten çok güzel bir kepçe yapmışlar. Malını çok iyi kullanmışlar. Biz kullanıcı olarak beğendik şahsen. Ne oldu? Bak öbür Gafur abi.
Niye çekmiyor mu? Niye açmadı?
Diğerini verir, bunu vermiyor ha. Diğer pistona yağ geldi, buna gelmedi.
Gelmedi mi?
Bu iş canlanmadı he. O kollardan bak hele. Ha. Evet, ilk denemelerimizi yapıyoruz.